Türk'üm diyene ne mutlu Türk'üm diyene ne mutlu Türk'üm diyene ne mutlu Türk'üm diyene.
Kırk adım.
Bayrakları bayrak yapar üstündeki kandır. Toprak uğruna ölen varsa vatandır. Ay yıldız.
İleri bak. Sağa, sola, dön. Silahı arkadaş tut. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Barışta ve savaşta.
Barışta ve savaşta.
Karada.
Karada.
Denizde ve havada.
Denizde ve havada.
Her zaman ve her yerde.
Her zaman ve her yerde.
Milletime ve cumhuriyetime.
Milletime ve cumhuriyetime.
Doğruluk ve muhabbetle hizmet.
Doğruluk ve muhabbetle hizmet.
Kanunlara.
Kanunlara.
Ve nizamlara.
Ve nizamlara.
Ve amirlerime itaat edeceğime.
Ve amirlerime itaat edeceğime.
Askerliğin namusunu.
Askerliğin namusunu.
Türk sancağının şanını.
Türk sancağının şanını.
Canımdan aziz bilip.
Canımdan aziz bilip.
İcabında vatan.
İcabında vatan.
Cumhuriyet ve vazife uğrunda.
Cumhuriyet ve vazife uğrunda.
Seve seve.
Seve seve.
Hayatımı feda edeceğime.
Hayatımı feda edeceğime.
Namusum üzerine.
Namusum üzerine.
Ant içerim.
Ant içerim.
Sağa, sola, dön. Mehmetçik ölmez.
Vatan bölünmez.
Mehmetçik ölmez.
Bayrak inmez.
Mehmetçik ölmez.
Hudutlar geçilmez.
Dikkat. İleri, bak. Geriye, dön. Vatan sana canım feda. Yürüyüş kararı ile yerlerinize uygun adım marş.
Vatan, sana, canım, feda. Vatan, sana, canım, feda. Vatan, sana, canım, feda. Vatan, sana, canım, feda.
Kırk adım.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak uğruna ölen varsa vatandır. Ay yıldız.
Birinci.